bunun açıkçası bir pandemi tedbiri değil, sosyal hayatımızı e, şekillendirme tedbirleri olarak görüyorum. Bir işe yarayacağını da düşünmüyorum pandemiyle mücadele konusunda. Bence saçma bir karar ama biliyorsunuz ki ülkenin e, bütün yetkilerini tek adama verirseniz böyle sonuçlarla karşılaşırız. Herkes telefondan çalacak masanızı, bizim için kâfi olacak. Ki biliyorsunuz alkol sektörüne karşı her zaman bir duruşu vardı, istemiyordu. Ama bir şekilde de belli bir kısıtlamayla devam ettiriyor. 4'ten 8'e kadar biri çıkıyor, 8'den 11'e kadar biri çıkıyor, 11'den 2'ye kadar biri çıkıyor. doğal olarak biz daha az insan çalıştıracağız. Doğal olarak da bu bazı müşterilerin de işine engel olmuş olacaktır. Gece kulüpleri genelde 12'den sonra müşterisi geliyor ve müzikli alan olduğu için en çok da onları etkileyecektir. Sonuçta o sektörde çalışan milyonlarca insan var yani. Eğer ki müzik kapanıyorsa, o insanların işsiz kalması demektir. Şimdi bu kararı alırken hükümet nasıl bir destek veriyor? Veriyor mu? Vermiyor. Umursamıyor çünkü umurunda değil yani. Normalde bizim dörde kadar ruhsatımız var. Ee, i̇nsanlar da buraya müzik dinlemeye ve eğlenmeye geliyorlar. Doğal olarak 12'de müziğimiz bittiği an e, insanlar da e, çıkıp gidecektir diye düşünüyoruz yani. O yüzden de bizim için çok olumlu bir tarafı yok. Bir buçuk sene boyunca mekanlarımız kapalı kaldı. Yani bunun dışında ekstra bir gelirimiz olmadı. Yani devletten de bir destek görmedik. O yüzden de yani sonuçların hep bu sektörde çalışan insanlar ölüyor. Neden yani? Neden biz? Sadece kafe, restoran mı? Müzik mekanlar mı? Tabii ki yani iş anlamında işletmeler etkiler. Bakalım, bekliyoruz düzeltmelerini. Zaten esnaf da nefes almakta zorlanıyor, müzisyenler de aynı şekilde. Bu uygulamalara bir güncelleme gelmesi gerekir bence. Yani 12 değil de en azından 2 falan olsaydı, en azından herkes ekmeğini yese diye düşünüyoruz. Sonuçta bizim bu işletmelerin bulunduğu bölgede konut çok fazla yok. Yok denecek kadar az belki hiç yok. O yüzden de yani burada insanların rahatsız olacağı bir ortam yok. En azından bizim için Öyle bir şey yok ya. Rahatsız etti diye bir şey yok yani. Burası Beşiktaş biliyorsunuz. Burada kimse bir şey rahatsız etmez. Yani İstanbul'da da, Türkiye'de de kimse kimseyi rahatsız etmez. Bakalım inşallah daha iyi düşünüp daha iyi karar verirler.